Ortaya çıkmış, söylenmiş bir söz, yazılmış bir şey, bunun yayınlanmasına engel oluyorsun. Oysa şimdi e, bu Ekrem İmamoğlu'nun basın toplantısında şu görüldü. Basın toplantısında söylenen bir şeyi yapamazsınız diye. Yani bu, bu
Tabii tabii. Report edemezsiniz.
çok, çok yani bildiremezsin sen diyor. Ya, basın toplantısında hatta Türkiye Gazeteciler Cemiyeti şey yaptı. Bir açıklama yaptı. Sonra da basın kuruluşları topluca bir açıklama yaptılar. Ee, şey diye ya basın artık basın toplantısının haber yapılması engelleniyor. Bu şimdiye kadar görülmedik bir yeni bir sansür yöntemi. Yani daha olmadan sansür.
Tabii tabii.
Ondan sonra e, bu e, vahim bir durum. Yani gerçekten vahim bir durum. Basın toplantıları, siyasilerin basın toplantıları dahi artık haber yapılamayacaksa bunun hani uç örneği şuna, şuna da getirilebilir. Yani efendime söyleyeyim Türk mesela diyelim dışişleri konusunda, sağlık konusunda her neyse mecliste oturum yapılacak. Baştan şey yapacak mesela e, savcılık, bu oturumlarda şu kelimeler kullanılırsa yayınlanamaz denebilir. Ya da mesela bunu iyice e, uç yerlere götürelim. Mesela döviz kurlarının canlı yayında açıklanması ekonomik istikrarsızlık doğurur. Şimdi bunlar yok artık o kadar da olmaz dedirtiyor değil mi?
Dedim. Her şey oldu.
Hayır, olmaz dediğimiz o kadar çok şey oldu ki.
Evet.
Yani
Ama yine de alışmamak lazım abi.
hayır, alışmamak lazım, şaşırmayı elden bırakmamak lazım, itirazı elden bırakmamak lazım ama yani bunlar da olabilir artık. Yani en, en basit bir şey.
Tabii tabii.
Yani dediğim gibi e, efendim sel e, basmış, işte yeni sel tehlikesinden bahsedilmeyecek de, denebilir artık yani. Ben be, yani hakikaten olmaz olmaz dememek lazım.
Evet.